Dünya Altın Konseyi'nin W G C raporunda, gelişmekte olan merkez bankaların parasal sıkılaştırma süreçlerinin sonuna yaklaştığı, piyasalardaki ortak beklentinin Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin bu yılın sonlarına doğru ılımlı bir daralma kaydetmesi yönünde olduğu belirtildi. Raporda, bu ortamda, altının yılın ilk yarısındaki pozitif getirilerini takiben, daha zayıf dolar ve tahvil getirilerinin de etkisiyle destekleyici bir görünüm sergilemeye devam etmesini bekliyoruz İfadesine yer verildi. Konseyin raporunda, ekonomik koşulların kötüleşmesi halinde altın daha güçlü bir yatırım talebi ile karşılaşacaktır. Tam tersine, ekonomide yumuşak bir iniş ya da daha sıkı bir para politikası, altında yatırımların azalmasına yol açabilir, değerlendirmesine yer verildi. Raporda, yatırımcıların para politikası ile ekonomik performans arasındaki tarihsel boşluk göz önüne alındığında sert bir inişin hala devam edebileceğinden endişe duyduğu belirtildi. Altın fiyatı, bin dokuz yüz yirmi virgül sıfır sıfır dolarlık kritik direncin üzerinde kalmaya çalışırken satış baskısı hissetti. Federal Açık Piyasa Komitesi, F O M C tutanaklarına göre, Fed politika yapıcıları faiz oranı görünümü konusunda şahin olmaya devam ediyor. Bu yüzden, değerli metal bahisleri çekmekte zorlanıyor. Bitcoin'in bu yıl için yeni bir zirve olan otuz bir bin beş yüz dolara dokunmasıyla piyasada heyecan var. Şimdi altın ve Bitcoin yatırımcılarının gözleri bu verilerde. T D Securities ekonomistleri, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek verilerin altın fiyatını nasıl etkileyeceğini değerlendiriyor. Ekonomistlere göre, altının tepkisinin, Amerika Birleşik Devletleri verilerindeki ıskalama üzerine asimetrik olarak yukarı yönlü olması mümkün. Bu bağlamda ekonomistler şu değerlendirmeyi yapıyor. Yaklaşmakta olan resesyonun daha fazla ertelenmesi, Fed'in enflasyona karşı savaşını sürdürmesine neden olabilecek reel ücretlerde bir canlanma tehdidi oluşturuyor. Ancak, özellikle büyüme verilerinin daha döngüsel bileşenleri halihazırda hızlı bir şekilde kötüleştiği için, veri eğilimlerinin Fed'in enflasyona karşı savaşını daha fazla sürdürmesini engellemek için yeterince yumuşamasını bekliyoruz. Bu durum, dikkatlerin I S M hizmet ve istihdam verilerine çevrilmesine neden oldu. Altının tepki fonksiyonu verilerdeki ıskalama durumunda asimetrik olarak yukarı yönlü çarpık olabilir. Sıkı kredi koşulları nedeniyle ekonomik görünüme ilişkin endişeler derinleşiyor. Buna rağmen, Fed politika yapıcıları, daha kısıtlayıcı para politikasını destekliyor. Da, güçlü talep nedeniyle enflasyonun hala inatçı olması etkili oluyor. Perşembe günü altın ve Bitcoin yatırımcılarının odağında otomatik veri işleme, A D P istihdam değişikliği raporu olacak. Tahminlere göre, Amerika Birleşik Devletleri A D P raporu Haziran ayında daha önceki iki yüz yetmiş sekiz binlik istihdama karşılık iki yüz yirmi sekiz binlik yeni istihdam artışı gösterecek. A D P istihdam raporuna ek olarak, Amerika Birleşik Devletleri I S M Hizmetler P M I da radarda olacak.
Ekonomik veri, daha önce açıklanan elli üçe kıyasla elli bir virgül sıfır ile daha yüksek öngörülüyor. Yeni siparişler endeksi için beklentiler ise elli altı, ikilik önceki açıklamaya kıyasla elli üç, üçe gerilediği yönünde. O arada analistler, D E E'nin yatırımcıların temel ekonomik göstergeler öncesinde kenara çekilmesiyle yatay seyretmesini bekliyor. Bununla birlikte on yıllık Amerika Birleşik Devletleri hazine tahvillerinin getirisi yüzde üç virgül doksan yediye yükseldi. Piyasa analisti Sagar Doğa, altının teknik görünümüne ilişkin şunları kaydediyor. Altın fiyatı bin dokuz yüz yirmi dokuz virgül sıfır sıfır dolar civarında seyreden yüz dönemlik üstel hareketli ortalamayı E M A aşmaya çalışıyor. Ancak bu süreçte ciddi bir satış baskısıyla karşılaştı. Kıymetli metal, sıfır üç Mayıs'ta iki bin yetmiş dokuz virgül yetmiş altı dolar ile en yüksek seviyeye ulaşan aşağı yönlü trend çizgisinin üzerinde tutunamadı. Göreceli güç endeksi, R S I on dört kırk sıfır sıfır altmış sıfır sıfır aralığında gidip geliyor. Muhtemelen kırk sıfır sıfırın altına düşmesi halinde ayı momentumunu tetikleyecektir. Kripto boğaları bu sabah Bitcoin'in bu yıl için yeni bir zirve olan otuz bir bin beş yüz dolara dokunmasıyla oldukça mutlu. Uzmanlara göre ihtiyaç duyulan tek şey, Bitcoin'in bu seviyenin üzerine çıkması ve birkaç gün orada kalması. Bu durumda kırılmanın onaylanacak ve Bitcoin'in daha yükseğe çıkmaya başlayacağı sinyalini verecek. Bu yeni yükseliş ortamına kısmen, gezegendeki en büyük A U M şirketi olan BlackRock'un C E O'sunun dün ulusal televizyonda Bitcoin'in altını dijitalleştirdiğini ve uluslararası bir varlık olduğunu söylemesi neden olmuş olabilir. Takip ettiğiniz üzere BlackRock, diğer bazı büyük kurumsal kuruluşlarla birlikte bir spot Bitcoin E T F'si için başvurdu. B T C'nin son hamlesi, aynı zamanda bunun ardından gerçekleşti. BlackRock'un birçok E T F başvurusunu düzenleyicilere imzalatma konusundaki deneyimi var. Olağanüstü başarısı göz önüne alındığında, bu başvuru son derece iyi bir bahis olma özelliğine sahip. Bitcoin'in mevcut iyi tarihi kripto para piyasasının bir kısmıyla da paylaşılıyor. Analistlere göre, eğer Bitcoin yükselişe geçerse, kripto piyasasının büyük bir kısmı da onu takip edecektir. En azından yaklaşan düzenlemeler izin verdiği sürece. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, Haziran ayı tüketici enflasyon verisini saat on nokta sıfır sıfır itibariyle açıkladı. Haziran ayı tüketici fiyat endeksi yüzde üç virgül doksan iki artarken yıllık tüfe ise yüzde otuz sekiz virgül yirmi bir olarak kaydedildi. Döviz kurunun yükselişine rağmen bir önceki Haziran ayına göre düşük kalan manşet enflasyon, yıllık veride gerilemenin devam etmesine neden oldu. Ekim iki bin yirmi ikide yüzde seksen beşi gören yıllık tüfe, üst üste sekiz ay boyunca düşüş gösteriyor.
Emekli ve memurların zam oranları için takip ettiği altı aylık tüketici enflasyonu ise yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi olarak gerçekleşti. Henüz refah payı ve seyyanen yapılacak olan miktarlar belli olmasa da memur ve emekliler en az bu oranda zam alacak. Bayram öncesi yirmi altı Türk Lirası seviyesine yükselen dolar kuru, geçtiğimiz haftadan itibaren dengeli kalmaya devam ediyor. Türkiye saatiyle on nokta sıfır sıfırda açıklanan TÜİK enflasyon verisi, dolar, Türk lirası paritesinde yukarı yönlü bir harekete neden olmadı. Haziran ayının başından bu yana gram altın fiyatı da büyük oranda artış gösterdi. Gram altın, seçim akşamından itibaren yüzde otuz yükselse de bu değerlenmenin tamamı döviz kuru tarafından geldi. Dolara bağlı olan ons altın, söz konusu dönemde yüzde bir düştü. Gram altın an itibariyle bin altı yüz on dört Türk Lirası seviyesinde alıcı buluyor. Ons altın fiyatı düşmediği takdirde gram altın bin beş yüz doksan Türk Lirası desteği üzerinde tutunmaya devam edebilir. TÜİK enflasyon verisiyle aynı anda seansa başlayan Borsa İstanbul güne pozitif başlangıç yaptı. S A on nokta otuz beş itibariyle BIST yüz endeksi altı bin elli puanda bulunuyor. Dün öğlen saatlerinde gelen satış ile altı bin puana kadar düşen borsanın psikolojik sınır üzerinde tutunması yatırımcıları memnun etti. Günün en çok yükselen hissesi Otkar, yüzde sekiz virgül otuz yedi kazanç ile diğer şirketlerin arasından sıyrıldı. Seans başlangıcından bu yana yüzde birden fazla değer kaybeden hisseler arasında ise Brayat, Cante ve Yüren bulunuyor.